Selam. Şimdi bunu videonun başına ekliyorum. Aslında video hazırdı. Evet, tekrar kestim. Videoda da bahsedeceğim <laughs> zaten. Video hazırdı aslında ama sonrasında leakler geldi. Doom Studio'dan full episode geldi ama sadece full episode'un son bölümünde şey var. Yeni bir sahne varmış. İzlemedim. Bizim çocuklar söyledi. Orayı izleyeceğim şimdi. Son sahne dediğimiz olay da şu robot küçük kızı öldürmek için ormana tarayıp orada bitmişti ya bölüm. Oradan sonrasını izleyeceğiz. Yeni bölüm orası varmış. Ayrıca bir tane daha şey var. DaFuq'ta leak var. Ruby tarafından geldi. Onu size yansıtacağım. Sonra da benim hazırladığım diğer iki tane leak, DaFuq'tan gelen iki tane leak videosuna geçiş yapacağız. Ve böylece güzel büyük bir video çıkmış olacak ana kanala. Yan kanala da zombi evreni real life çıkardı. Belki onu koruz, belki başka bir şey koruz, bilmiyorum. Ona göre durumu ayarlayacağız. Teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Biraz uğraştıracak çünkü video hazır. YouTube'da yüklü. Ben şimdi o videoyu tekrar indireceğim. Tekrar editleyeceğim. Tekrar bu videoyu yapıştıracağım. Yani ekstra iki kat daha fazla iş yapacağım ne yazık ki. Böyle oldu. Bir sonrakinde görüşmek dileğiyle efendim. Buyursunlar, keyifli seyirler diliyoruz. Evet, biliyorsunuz şurada bitmişti. Buradan sonra ise size o benim hazırladığım diğer videolar gelecek. Bakalım kızımız burada hayatta kalmıştı zar zor. Burada bitmişti. Bakalım şimdi ne olacak. Tam burada bitmişti. Onların yerde bir şey geziyor. Aa, şu böcük. Anti-Titan'ın içindeki böcük. Bak. Ah. Demiştim ya size anti-Titan bu böcük diye. 2'de, 3. gün, 4. gün, 5. gün, 6. gün, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bunu 14, tam 2 hafta geçti. Bunu kuluçka süresi olarak söyleyebiliriz. 14 gündür kuluçkada. Şu anda o böcük 14 gündür kuluçkada. Ve işte 2 haftalık kuluçka süresi boyunca tekrar çıktı. 2 haftalık kuluçka süresi.
Turn to the spaceship. Your master has other plans for you.
Uzay gemisine geri dön. Spaceship. Uzay gemisine geri dön. Ustanın senin için başka planları var dedi. Geçmiş savaşı hatırladı. Saatte yaptığı savaşı hatırladı. Şöyle bir anıyı defetti.
What are you doing? Toy.
Aa, ustasına itaat etmiyor. Son yaptığı savaş şu anda tamamen intikam hırsıyla doldu. Şu an tamamen intikam hırsıyla dolu.
What are you doing? Toy? This is an order and you are not allowed to disobey.
Oh shit, sen ne yapıyorsun? Alet dedi, toy. Yani toy oyuncak demek de olabiliyor ama İngilizce'de bir şey birçok anlama geldiği için toy hem oyuncak hem de alet demek arkadaşlar. İşte bir tornavida, bir şey, herhangi bir alet. Yani dedi ki sen ne yapıyorsun? Alet. Sana bir emir verildi ve hiçbir şeyin bu emre itiraz etme hakkı yok dedi. Böceği ezdi. Oh shit. Ustasına itaat etmedi. Yıldız gemisine geri dönmedi. İntikam istiyor. Bak sen. Çok ilginç. Çok ilginç. 2 haftalık kuluçka süresine yattı. Kuluçka süresinden çıktı ve böyle bir şey yaptı. İnanılmaz. Bakalım ustası kim? Ustası buna ustasına itaat etmediği için ustası gelecek mi? Ustasını görecek miyiz? Bakıp göreceğiz. Ustası uzay gemisinde. Yani ne olabilir acaba diye düşünüyorum da şu an fazla bir şey çıkmıyor. 2 haftalık kuluçka süresi çok tatlı bir dokunuş olmuş. Bakıp göreceğiz. Şimdi bu da böyleydi. Şimdi leak videolarına geçiyoruz efendim. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayınız. Buyursunlar. Şimdi ana leak inceleme videosuna geçmeden önce Ruby'nin ufak bir şey paylaşımı var. Hemen onu sizlerle paylaşacağım. Sonra ana leak inceleme videosunu sizlerle buluşturacağım efendim. Şu yazıyordu şeyin Dom Studio'nun şeyinde. O zamanı durdurabilir ama beni durduramaz diye. Büyük bir ihtimalle bu son bölümde izlediğimiz şeye bir göndermeydi. Böcüğün şeyine bir göndermeydi. 2 haftalık kuluçkadan sonra tekrar eski haline ve muhtemelen daha güçlü hale büründüğü bir şeyin anlatımı büyük bir ihtimalle. Burada doğrudan Titan Clock'a, yani saat Titan'a bir gönderme var. Hem de tamamen saat Clock'a bir gönderme var. Zamanı durdurabilir ama beni durduramaz diyor. Yani bu da demek bu ikisi arasında yakın bir zamanda biz kavga, bir dövüş izleyeceğiz. Bunun da bildirimini yaptıktan sonra şimdi sizlere ana leak inceleme videosuna gönderiyorum. Buyursunlar. Millet selam. Hoş geldiniz, saygılar, sevgiler. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi yine tıraş olurken aynı yeri iki kere, iki yeri de kestim ne yazık ki. Ne kadar dikkatli olursam olayım oralar kabuk bağlıyor. Bıçak oraya değdiği zaman o kabuğu tekrar alıyor ne yazık ki, yapacak bir şey yok. Şimdi leak videosu gelecek biliyorsunuz ve zombi evreninden yeni bir video gelmiş, Real Life 4 diye. Onu da büyük bir ihtimalle yan kanala çekeriz. Yan kanal için henüz vaktimiz var. Ana kanal için de henüz vaktimiz var. Ama yine de bir bakalım. Ve yeni gelen abonelere de teşekkür ediyorum ve hoş geldiniz diyorum efendim. Böylesi bir çirkine abone oldunuz. Umarım pişman <laughs> olmazsınız. Şimdi videoyu bir izleyelim, bir bakalım. Leaklere bir bakalım. Ben onu bir düzenleyeyim. Sonra ikinci kanalda dediğim gibi planda bir değişiklik olmazsa Zombi Evreni 4 gelecek. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Buyursunlar. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın bu arada. Buyursunlar.
İki tane leak var bildiğiniz üzere. Şu kırmızı gözlü leak, daha doğrusu tek leak var. Şu kırmızı göz çoğunun dikkatini çekti ve Dafak böyle bir şey paylaşmıştı. Siyah ekranda kırmızı göz leak'i. Ama şöyle bir detay var. Elif söyledi. Herkes bunu Astro Tuvalet sanıyor ama Astro Tuvalet olabilirdi. O arası ayrı konu ama Elif'in dediğine göre 70. bölümde çoktan bu bize gösterildi. 70. bölümde şu leak'e bakarsak gözünü arkaya biraz siyahlaştırırsak aynı gözler çıkıyor. Hem de tıpatıp aynısı çıkıyor. Yani direkt Secret Agent çıkıyor. Ve bence ve Elif'in de söylediğine göre bence de ve bizce Secret Agent gelen tehlike hakkında hiçbir haberiniz yok denildiği olay Secret Agent'ın ta kendisi. Yani bu evrendeki saf ve yegane kötü bu. Ama tabii amacı ne? Hani bu kadar güç ve bu kadar şeye sahip olduğu halde, istediği her şeyi elde edebilecek güce sahip olduğu halde neden diğerleriyle uğraşıyor ve onları birbirine düşürmeye çalışıyor? Bu tamamen bir muamma. Bu her şey olabilir. Dedik ya, bu karakteri Half-Life evreninde G-Man'e benzetiyoruz ki oradan esinlenilmiş, yapısı gereği oradan esinlenilmiş bir karakter. Görünüyor, kayboluyor, yaptığı şeyleri kimse bilmiyor, amacı ne bilmiyor. Doğaüstü güçlere sahip, açıklanamayan şeyler yapıyor. Aynı. Yani G-Man'in aynısı. Ama işte G-Man'in amacı vardı. Xen'i kontrol etmek, işverenlerinin emirlerine uymak ve çıkarları gereği Gordon Freeman'ı ve diğerlerini kullanmak. Buna baktığımız zaman işverenleri var mı bilmiyoruz. Yani bundan daha üstünü var mı bilmiyoruz. Amacı ne bilmiyoruz. Bildiğimiz ve teorik olarak bildiğimiz tek amaç iki tarafı, tuvaletleri ve kameraları, yani iki ekibi birbirine düşürmek. Onun dışında ne amaçlıyor onu da bilmiyoruz. Hani amacı ne, bunun sonundaki çıkarı ne, elde etmek istediği ne? Daha önceki teorilerde konuşmuştuk. Belki elde edemediği bir şey var, onun gidip alamadığı bir şey, ona ulaşmak için bu iki grubu kullanıyor demiştik. Bu olabilir, olabilitesi var ama o ne? Onu da bilmiyoruz. Yani burada zevk için mi bunu yapıyor? Zevk için mi milleti birbirine düşürüyor ya da başka bir şey? Bu da çok çocukça kalıyor. Bu da çok tuhaf kalıyor. Bu da olamaz. Ama işte bu leak ve şu leak birbirinin neredeyse hemen hemen aynısı olduğu için bakacağız. Acaba bunun planı ne? Çünkü bunun planı önemli. Çoğu farklı farklı teori yapıyor. Farklı farklı görüş ortaya koyuyor. Ben de zamanında görüş ortaya koymuştum. Demiştim ki bu karakter Half-Life evrenindeki G-Man'in hemen hemen aynı. G-Man nasıl Gordon Freeman'ı kullandı ilk oyununda, yani Half-Life 1'de Gordon Freeman'ı kullandı. Xen'i ele geçirmek için, Xen'i kontrol etmek için, yaratıkların dünyası olan Xen'i kontrol etmek için. Çünkü oyunu bitirdiğimizde sonunda Gordon şey diyor ki, G-Man diyor ki teşekkürler diyor Gordon Freeman, sizin sayenizde Xen yeniden bizim kontrolümüz altında diyor. Bunu çok iyi bilenler bilecektir.
Gordon'a teşekkür ediyor. Sizin sayenizde Zen, yani sınır dünyası yeniden bizim kontrolümüzde diyor. Yani amacı oydu. İlk oyunda amacı oydu ve amacına da ulaştı. İkinci oyunda daha farklı amaçları var ve işin içine bir de Alex'i katılmıştı çünkü. Burada da amacına ulaşmak için bizimkileri kullandığı açık ama o amacın ne olduğunu bilmiyoruz. Amacına ulaştığını varsayalım. Bir sonraki adımın ne olacak bunu da bilmiyoruz. Çünkü şimdi astrolar var. Astrolarda daha güçlü bıdıklar da çıkabilir. G-Man'in planı ne burada? Çünkü G-Man astroları durdurabilecek tek kişi olarak gösteriliyor şu anda. Bu tek kişinin ne kadar güçlü veya ne kadar etkin olacağı bilinmiyor. Tek bir düşman üzerinde biliyorsunuz. Burada bununla işbirliği yapma ihtimali var. Çünkü siz de bileceksiniz. Ruby de söylemişti. Sahtekar kedi de söylemişti. Ben ona sahtekar kedi diyorum. <laughs> Göğsündeki yeşil reaktör bu vermişti ona. Yani hala hazırda bunlarla bir işbirliği içindeler. Hal böyle olunca insan düşünmeden edemiyor. Acaba G-Man'le bu birlikte bizimkilere karşı savaşabilir mi? Ya da bu tıpkı diğerleri gibi bunu yem olarak kullanıp profesör de yaptığı gibi yem olarak kullanıp bizim üstümüze salıp işi bitince biz G-Man'i ortadan kaldıracak mı? Bu da olabilir. Bunun dışında diğer karakterler ve özellikle insanların hikayedeki etkisini merak ediyorum. Çünkü Dafak'ın dediğine göre hikayedeki insanlar, yani son gördüğümüz insanlar çok büyük bir şeye sahip olacak. Etkiye ve etmene sahip olacak demişti. Önemli bir rol oynayacaklar demişti. O rolün ne olacağını bilmiyoruz ve görmek için sabırsızlanıyoruz. Bakalım. Benim söyleyebileceklerim bunlar. Bu leak ve bu leak hakkında söyleyebileceklerim bunlar. Buna şey de diyorlar. Dediğim gibi Astro da diyorlar. Astro da olabilir mi? Hani belki ama bura daha çok uyuşu. Hatta tıpatıp gözleri aynı. Yani şu gözlerin neresi aynı. Şey de olabilir tabii. Astro da olabilir. Bilmiyoruz. Ama Astro çok akla gelen ilk şey olur Astro. Yani bunun olması daha mantıklı. Çünkü 70. şeyde baktığımız zaman neredeyse aynı. Ve diyeceklerimiz bu kadar. Elif'e teşekkürler bu bölümleri bize getirdiği için. Bir bakalım neler olacak, neler bitecek. Sizin farklı fikirleriniz varsa, farklı görüşleriniz varsa yorumlara yazın. Okuyoruz, bakıyoruz, alıyorum, onları not ediyorum önemli olanları ki bir sonraki teoride onları söylüyorum. Bakalım. Teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız efendim. Ben şimdi ikinci kanalın videosunu ayarlayacağım. Orada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.